21 Ekim 2025 hayvan pazarı açılmıştır. Bol satışlar Laçin Besi farkıyla.
Ne gözün kesmiyor iki tane koyun dana ya.
Götür bu köşeye at dursun. Köşeye at
Bir lokması ya. Büyük de
Kamera mı çekiyorsun?
Öyle dedim ki al ha ben sana cambazlık etmedim. Vallahi etmedim. Vallahi etmedim sana. Ben bilsem ki 1 milyon kalır gene seni kırmam.
Ben de seni kırmam.
He. Ya tamam işte değeri neyse onu al. Ya vallahi ekmek yemezsen ben senin zararını karşılarım. Ha? Ne hiç deme hiç. Hiç. Yok var.
Götüm öldü.
Ya öldüyse o başka. Sen piyasa attığı zaman kar etmezsen ben sana karını veririm hadi. Yok vallahi öyle, vallahi öyle alırım.
Belli olsun bol.
Erhan abi bunları sen mi aldın?
Abi konuşma yap.
Ücreti nedir? Nasıl?
Ya içeriye koyunlar. Buyur kardeş.
Dedim kaça aldın hayvanları?
Bunları kaça aldı? 280 aldı.
Nasıl piyasa geçen seneye göre?
Geçen seneye göre biraz düşük.
Geçen seneye göre çok
Alaf anamızı ağlattı. Saman olmuş 7,5 lira. Yem olmuş 1000 lira.
Doğrudur.
Çobanlar 50 bin lira.
Doğrudur.
Sigara 100 bin lira.
Vallahi billahi ocağımız var.
Batmış zaten.
Durumlar hiç iyi değil.
Ödeme yapmıyoruz.
Boş konuş.
Üst makamlardan destek istiyoruz.
Vallahi üst makamlar bizi desteklemese biz bu işi bırakırız.
Bırakıyoruz. Çiftçiliği bırakıyoruz.
Vallahi bırakırız kardeş. Her yere de aile at nereye bilsen oraya at gitsin. Yani yazık bu insanlara. Hele bak. Şuraya bak 10 tane mal var. İnsanlar hep buraya gelmiş. Ceplerinde hiçbirinin para yok. Neden gelmiş? Meraktan gelmiş çoğusu.
Ya adam iş yapamıyor, merak ediyor.
Merak ediyor.
Adam iş yapamıyor, merak ediyor.
Vallahi merak ediyor.
Şap etkiledi mi abi sizi de bu sene?
Çok etkiledi ya.
Şap bitirdi bizi. Bitirdi bizi. Şap bitirdi bizi.
Alo.
Çok telef var.
Çok. Çok büyük zararlar ettik bu sene.
Davay.
Yani gerçekten üst makamlardan destek bekliyoruz.
0532.
Gördüğün kontrollerin hepsi mal doluydu.
Evet.
Şu anda bir tane yok.
Şu anda bir tane yok. Hep suya attık.
512.
Bedava bedava verdik gitti. Neden? Şap korkusu. Çok malımız telef oldu bu sene.
04 91.
Bir an önce önlem almasını istiyoruz.
Vallahi önlemi neye ne alasan kardeş önlem? Kim alacak önlemi?
Devlet.
Devlet ne etsin devlet? Ben devlete de kurban olayım. Devlet ne etsin?
Devlet yapamazsa biz nasıl yapacağız?
Vallahi kardeş durumlar iyi değil. Hayvancılık bitiyor kardeş.
Aynen.
Gerçekten hayvancılık bitiyor ya.
Her şey pahalı olduğu için hayvancılık bitiyor.
Ha, saman alamıyoruz vallahi.
Bir yem olmuş 1000 lira.
Vallahi 7,5.
Saman ne kadar abi bugün?
7,5'a da getirmiyorlar. Bazıları getirmiyor.
Getirmiyorlar.
Bazıları getirmiyor.
Durumlar iyi değil kardeş.
Tamam.
Bir tane sana çıkarttık.
Bana küçük ise.
Geç sene bir zaten çünkü.
5. Ne var?
Bana.
Gel yukarı ayrı.
Tamam mevdu navda tönne babamın. Bisedi bejin.
Beje.
Bebece. Düş fiyatı beje.
Beje.
Bebece. Ne tırsın?
Ne tırsın beje?
Bebece.
Hafta penç.
Bu fiyatı bedi az bedim te.
Hafta penç.
Ya fiyatı bedi.
Beje.
Ha.
Daha zira kışkırma.
İşte ben yok kışkırmadan bir de ya ki nobet kati ki evet kati ve kati.
Bedi ya bedi.
Ha, vallahi dedim. Ha.
Ya vaqatani zaten vay beri.
Yok. Kuru kuru. Kuru yani.
Yumurta ne? Baba kız simenteki golke çerene bana.
Valla simental mi?
Ki golke çerene.
Göte simental var git 8 milyar. Hasan Kalyan 15 hafta.
Ya dur Hasan Kale malı hakı kakım sedi atın. Vay ne
Avari ahırım mizeki var. Kerem kemer ahırım mizeki.
Ya ben de خواهد بخیر بکه، خواهد مال تلته بخیر بکه. آه بس از اون اشتر آینه میشه. Ne olan bir. Ha? Hoş.
Ergen pazara bak, hoş
Ha. Golu golu kun. Ya biz bile valla ne diye bir kadar da çere. Karnı uya sıkıntı dönü.
Bir hediye. Gideceğim bir yak hediye. Bu bir alana bir bedava.
Abi Hasan da xeyr ki.
Gideceğim bir hediye.
Çıkın.
Ez cami bir xeyr ki.
Zerdi keme zerra hurge. Zerra hurge var davar bir. Davar bir cihar zerra bir.
Onu iyi çek, onu iyi çek. Onu çekiyorum abi şu an.
Hala da zerra hurge var davar bir. Davar da zarar ki can davar bir zerra.
Düz xerti Allah biz golek ya.
Ya bas bara babe nebet nan ha küpe var.
Alem bejur nayrım.
Ya var. Eşara doğru beydi.
Zaten siftah da tede ve ke çatı.
Aslan Eyvallah.
En sosyalçı.
Eşer bu hemşire.
Hala hala çay da pencar çat pencar.
Ya boya geda pazara xo negil negil vara vara.
Ya tutun livan takmış ki çatı.
Na wale, na wale. Wale dedim bana da.
Çatı tutun livan takmış ki var bera.
Wale na peki.
Ya var.
Ya küpeyi bile
Ya doğare boze kare.
Ya de şuna khari boze ki ya de tu.
Na terrin mol hafıza da. Ay bir ramçu ber terri.
Çato başkanı.
Na na bra bas kini. Ben kamercili.
Az zor ne ki meri خلاص ne geldi? Dini olur.
Nadım mı?
Babam nayrı nayrı.
Na na kama
Ya hayır çato.
Valla
Boy milyon
Daha şeyle nedim böyle
Ne ara toz kısara tut böyle.
Ya da gole git tamam. Ez abla beji. Yeki bir bir.
Ya ayıp.
Ya da ayıp.
Ya
Ya taşı ha ne ya?
Ya
Zarar ya zarar. Keko, heradi. Heradi.
Ya
Ya küpe tene bak.
Nasılsın amca?
İyi, iyi, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hayvan almaya mı geldin? Hayvan mı satıyorsun?
Evet.
Ne alıyorsun amca?
Erkek dana, dişi dana ne bulsak alırız.
Hayvan piyasası nasıl bugün? Uzun zamandır meydan açılmıyor.
İyi değil, iyi değil, hiç iyi değil.
Niye?
Düşüktür.
Hayvanı ithali getirirsiniz, batırdınız Oya gelenden de geldi siz bize oy verdi, oy da vermiyor.
İthal getirirsiniz, köylünün hayvanı para Saman bağlı, yem bağlı, hayvana gelince hayvanda ama bu hayvan 80-90 liradır, en fazla 100 lira.
Malımızı mulumuza para bitti.
Onun yediği 30-40 bin lirayı buluyor. Ya, hayvan çok düşük. Yem, saman bağlı hayvan düşüktür. Bol bol ithal getirin. Birkaç tane köylü var, onlar da bitsin, ondan sonra eyvallah. Teşekkürler.
Köylü de kalmadı. Benim gibi ya 58-60 arası kalmış. Gençler hep gitti, köylü kalmadı ki. Gidiyor köye kimse kız vermiyor. Ondan sonra köye kimse gelmiyor. Köyün hali ne olacak? Köy bittikten sonra ondan sonra şehirde ne var? Beton mu yiyecekler bunu? Her şey köyden bitirdi.
Herhal evlenecek oğlum var abi.
Ya var tabii. Hepimiz o dertteyiz.
Şap.
Hastalık bitirdi işte, kalmış düzde mal tabaktan kırıldı hep. Hep kestiler çok.
Şapa karşı tarımın veya belediyenin bir desteği oldu mu size?
Yok. Ne tarımın desteği var ne de belediyenin desteği var ne de devletin desteği var.
Sizde olsa Kürt'e biz de olsa mozu.
Amca merhaba.
Merhaba hemşerim.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, iyi. Sen nasılsın? Niye çeksen bizi?
Teşekkürler, ben deyim valla.
Yakışıklı olduğumuz için değil mi?
Yakışıklı olduğunuz için he.
He, buyur.
Nasılsınız, nasıl gidiyor? Ne getirmişsiniz amca bugün?
Vallahi burada bu hayvanları getirmiş.
Nasıl, satabildin mi hiç?
Satmadık, yok.
Senin kendi malın mı yoksa tüccarlık mı yapıyorsun abi?
Ya ne kendim alım işte alırız getirip piyasada yok zaten. Millet olan parasını da basmış altına. Anladım, kendine yuvarlanıyor yatır. Altın %100 koyur.
Hayvan piyasası nasıl?
Saman olmuş 70, saman 7.000 8.000 lira.
Piyasa ne arıyorsun?
Piyasa yok, iyi değil.
Piyasa iyi değil.
He.
Yok böyle giderse tamam köylü, çiftçi, hayvancı mahvolur gider.
Köylü müsünüz abi?
Köylüyüz tabii. Ağa köyündeniz.
Nerelisiniz?
Ağa köy, Çatın Ağa köyü.
A köyünde.
Anladım benim kardeşim.
Şimdi köy...
Yani bir randıman yok.
Yok yok.
Böyle giderse millet acından ölecek.
Peki neden böyle oluyor mesela? Neden millet parasını hayvana değil de altına yatırıyor üretim yapmak yerine?
Altına dedi işte altın başını almış gidiyor. Yani görürsen her gün kalkırsan mesela 5.000 yarın 6.000 al gideceği de daha sıkıntı yani bunlar.
Altını bozdurup hayvana yatırır mısın?
He. Yani %110 kazanmış, %20 kazanmış.
O kazanır.
Aynen.
Hayvana verirsen zarar edir.
Altın kazanır.
Yani bir hayri yok yani. Hele olacak bir kilo et alıp yiyemeyecek. O da var. Hayvan da bulunmayacak. Çünkü elden çıktı mı ne edecek? Neyi satacak?
Aynen öyle.
Ya iyi olmaz, iyi böyle giderse iyi de olmaz. Hele çiftçiye ziraattan para vereyim bilmem neydi bunlar. Ona her gidip başka yere harcır.
Ziraattan benden sana verirsen.
Anladın mı? Ha, yani o hiç çiftçiyi tuturum, ziraat vereyim, kredi vereyim.
Adam oğlana verir, adam oğlana.
Adam alıp başka yerlere harcır. Burada hayvandan bir işi olmayana verecek. Kalkmış namaz kılmış ama bundan bu yana yaşlı adam. Kendimizi işte geçindirmeye çalışırız ki aç kalmıyor kimse. Yani zor yani.
Aynen.
Anladın? Yapılacak bu, başka bir şey yok.
Ha çıkır nefret.
Valla bir tane zor verdim.
He, kaça verdin bir tanesini?
Bir tanesi bu 56 oldu.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Ben dedim ben satayım.
Ay.
Ne için kesme git.
Alo. Aleyküm selam. Şerefci. Başı çeri.
Ahmet Roki.
Razı de salihinde.
Roki bu.
Alo başı oğlum ben de çend devar hani hayvan pazarı difiş.
Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin abi?
Valla çok iyiyim. Allah razı olsun.
Hayvanları satabildin mi?
Yok satamıyoruz abi. Piyasa yok, bir şey yok.
Geri götürüyorsun.
Geri evimize götürüyoruz.
Kendi ev malın mı satın mı aldın abi sen?
Vallahi biz işte kendi ev malımızı getiririz, işte pazarlara götür, satılmıyor, tekrar geri evimize götür.
Hayrınıza fark sağ olasın.
Bir haftadır götürür getir, hiç kimse fiyat vermiyor. Piyasalar maalesef durgundur. Bir kilo saman 7 milyon olmuş.
Hasan değerini söyle, Hasan değerini söyle, malın satılır.
Öyle.
Bir torba yem olmuş 800-900 milyon. Millet ne yapsın ki? Nerede satın ha? Getir bir haftadır götürür getiriyoruz.
Aynen öyle abi. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Valla söylemenin bir şey, devlet bu çiftçilere bir el atsın. Öyle olmuyor ki bir torba yem, bir kilo saman olmuş 7 milyon, 8 milyon. Bir torba yem olmuş 1 milyon, vatandaş ne etsin, alamıyor ki. Gücü kalmamış. Teşekkür ederim.
İşte.